Herkese yepyeni video merhaba arkadaşlar. Bugün tam 5000 TL upgrade yaptık ve inanılmaz bir şekilde geçti. Çok güzel oldu. Ve iki kişiye 1020 KC çekilişim olacak. Yapmanız gereken videoyu beğenmek, takip etmek, bol bol yorum atmak. Çünkü bu sıra yorumlar içerisinde çekeceğim abi. Ve arasında gelin bir videolara bakın, hani ne oldu ne bitti, çekiliş yapıldım yapılmadım diye. Pazar günü çekeceğim, bilginiz olsun. Attın o beğeni abi, attın yorumu, abone de oldun. İyi seyirler abi. Evet arkadaşlar, şöyle bir grubumuzu bitirdik bakalım. Herhangi bir drop var mı? Şöyle 10 saniye kalışacağım. Totem arkadaşlar bu benim. Hadi lan şuradan bizi güzel bir drop at da bizi mutlu et be. Açıyorum. Ya hak dedim. Baş. Batu ben bir yemek yiyip geliyorum.
Tamam abi.
Solomuzun ilk botunu kesiyoruz abi. Şöyle bayağı bekledik girmek için. Ve süper bana atıyor abi. Çok güzel. Hemen ikinci girelim. Uzun bekleyişten sonra abi ikinci solumuzu girebildik şükür ya. 500 sayıyor abi. Hadi be. Verir misin güzel bir şey? Hadi oğlum. Açtım. Baş. Neyse bakalım. Evet canlar. Şöyle ufak bir upgrade yapasım var. Bakalım. Geçer mi geçmez mi bilmiyorum ama geçerse bizi çok mutlu edecek ya. Artı 3 Brewing. Hadi oğlum. Verdin 4'ü bize. 4'ü veren 5'i de verir lan. 5'i de verdi. Blue 5 oldu lan. Hadi sen de gel be Golden Snake. Hadi diğer 7 gelsin be. O yanda abi. O zaman bu artı 6 gelmesi lazım. Ya hak dedik. Yandı. Blue sen bari gel lan, artı 6 7 atalım seni. Güzel geldi. Blue artı 6 oldu lan. Şimdi arkadaşlar Blue 7 gelirse çok güzel olur. Şöyle koyacağım. Şunu da tam karşısına koyayım. Gelir mi? Gelirse bizi çok mutlu eder. Gelsin mi? Neden gelmesin? Basıyoruz abi. Basıyoruz abi. Hadi geldi bizi bir sevindir be Blue Wing. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bastım lan. İşte bu. İşte bu. <laughs> İşte bu. <laughs> İşte bu be. Şimdi arkadaşlar geldik buraya da ama paramız yetmiyor ya. 4 tane alacağımız keşke şey yapsaydık. Şöyle en azından elimizi takmalık bir tane şeyler yapalım. Artı 3. Evet arkadaşlar burada sadece 2 tane dual 5 yaptık sinek. Bir tane Blue Wing ile bastık abi. Allah bereket versin diyelim. Paramızı harcadık ama yapacak bir şey yok. En azından değdi. Devam. Evet arkadaşlar şimdi partiden ayrıldık. Klan muhabbetinden dolayı partiden attılar. Elimizde 2 tane artı 5, 2 tane artı 6 var. Şimdi bunları göndereceğiz abi bakalım. İlkini şöyle artı 6'ya uğrayalım. Eğer geçerse bir tane artı 6, bir tane de arkanımız var. Onunla birlikte sallayacağız 7'ye. Atıyorum Batu.
At bende gözükmüyor zaten o.
Ya hak. Bu zaten şey yapmaz. Yanma lan, gel lan. Geldi.
Ananı avradını.
Artı 6.
Uf.
7, 7 olmadı oğlum.
Abi.
Dur bir sakin ol.
Olur mu ya? 7 olmuş kadar.
İkinci de atıyoruz abi. Hadi lan bizi mutlu et lan. 4'te 4 çıkar lan bizi şuradan. Bastım abi. Gel lan. Geldi lan bu da.
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim.
2, 4, 6, 8.
<chuckles>
Aynı para denk geliyor.
Allah. Abi.
Neyse.
Bak dur.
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 He.
Bir dön Mesnevi'den ders aldım.
Dur iki tane daha alacağız.
Al al al.
Biliyorsun Mesnevi'den ders aldık.
Allah'ım.
Döndük Mevlana gibi. Allah'ım lütfen be. Lütfen be. Nasıl bastık onu? Şöyle yaptıydım. Şunu şöyle yaptıydım. Bu da diğeri şöyleydi abi.
Pirkire şey at abi.
He?
Pirsiyev miydi neydi o şeyden işte.
Batu.
Abi alttan ben bakıyorum. Hadi. Bastığında söyle.
Basıyorum. 3 2 1 0.
Kapat ekranı ha.
Yandı o zaman.
Daha çıkmadı ki. Pilot'ta da çıkıyordu.
İlk yandı abi. Şöyle bir totem yapalım. Bunu şöyle getirelim.
Abi bir tane geçsin ya.
Basıyorum. Batu. 3 2. Dur, Epic seçeneği koyamadık lan. Neden oluyor böyle? Evet. Basıyorum Batu.
Bas abi, bakıyorum ben.
3 2 1. Ya hak. Adren söz et lan.
Geçti be.
Vallahi mı? İşte bu. Bir tanesi geldi arkadaşlar. Bir tanesi geldi. İşte bu.
Abi orada bir daha dön Mesnevi'den.
Ben ders aldım. Abi şuradan bir tane daha gelsin ya. Bir tane.
Abi bak benim kalbim temiz, alacağız. Hadi abi.
İki tane daha çekiyorum. Ya da bu geçerse arkana şey bize kalır.
Oo, daha tatlı olur. Daha tatlı olur hadi.
Basıyorum lan.
Dur bakıyorum hadi. Basacağım da.
Batu hadi. Bizi bağırt be.
Hadi bastığında söyle, bakıyorum ben.
3 2 bir M daha koyuyorum lan. 3 2 1. Amına koyarım ya. Bağır lan Batu.
Dur bir dakika abi.
Yandı demek ki. Yanmış evet.
Daha çıkmadı.
Yanmış.
At bunu arkanayla abi.
Evet. Yine bir totem. Hadi oğlum. Ver bizi.
Hadi bir verirse var ya.
Hadi lan. Lütfen be. Lütfen be.
Elim ayağım titriyor ha.
Lütfen be. Oğlum koyduk ya iki tane şey. Batu lütfen geçti. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Batu.
Bas abi. Ne oldu?
Bastım oğlum. Lütfen geçsin, lütfen geçsin, lütfen geçsin, lütfen geçsin.
Yandı mı lan?
Vallahi daha çıkmadığına göre.
Geçmiş lan. Geçti lan.
<laughs>
Geçti lan. Geçti lan.
Metin abi dualarını alırım.
İşte bu lan. <laughs> İşte bu lan.
Nasıl söylemedim ama kalbin indi değil mi?
Aynen. İşte bu. Ya
Peki bu ikisini satıp da 4 tane basmamız.
yok kanka, tamam yeter. Yeter kanka. <laughs> Nasıl koyduk ama. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım devam edelim biz.
Of.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır, eğlenebilmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.